Herkese merhaba. Bugün menüde gelincik otu kavurması var. Yöresel otlardan olan gelincik otu kavuruyoruz. Bunun için gerekli olan malzememiz çok basit. Bir adet soğan, biraz karabiber ve tuz ve zeytinyağı. Öncelikle gelincik otumuzu pazardan aldım ve 40 yıl düşünsem bu arada pazardan gelincik otu satın alacağım aklıma gelmezdi. Çünkü biz eskiden bahçelerimizden toplar ve kavurur yerdik. Gelincik otlarını güzelce ayıkladım. Soluklarını, çürüklerini ayıkladım. Hatta içerisinde farklı çeşit otlar varsa onları da ayıkladım. Çünkü bilmediğim otu yemek istemem. İyice ayıkladım. Kök kısımlarını kestim ve temizledim. Sizin oralarda bu ota nasıl isim verilir ya da nasıl adlandırılır? Yöresel adı nedir? Lütfen yorumlarda buluşalım. Bakalım sen nasıl ad verdin? Biz gelincik otu diyoruz. Gelincik otunu pazardan aldığım için iyice ayıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi bu tüylü olan bilmediğim, tanımadığım otları ayırdım. Bence bu çok önemli bir püf noktası. Ve bir adet kuru soğanı kabuklarından soydum. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Kanalıma abone değilsen hemen abone olmayı unutma. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsin. Aklına takılan soruları yorum kısmına yazarsan sana en kısa zamanda cevap vereceğim. Bu şekilde iyice yıkadım. Geniş bir leğende bolca suda silkeleye silkeleye yıkadım. Yıkadıktan sonra bıçağa gerek kalmadan ellerimle böldüm. Zaten çok hassas bir bitki, yumuşak. O yüzden hemen kendiliğinden ayrılıyor zaten. Çok da ince ince kıymaya gerek kalmayan bir bitki. Biz genelde iri şekilde tüketmeyi seviyoruz. Siz nasıl tüketiyorsunuz? Ya da bir ot hakkında, yöresel otlar hakkında bilgin var mı? Ve sıra geldi soğanları doğramaya. Küçük küçük doğradım. Geniş bir tencereye soğanları aktardım. Üzerine bolca zeytinyağı ilave ediyorum. Ve bir miktar salça. Salçayı dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama biz salçalı seviyoruz. Soğan, salça ve zeytinyağını iyice kavurdum. Soğanlar iyice kavrulduktan sonra otları ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi geniş bir tencere kullanırsak daha rahat pişirme sağlayabiliriz. Dar kaplarda biraz sorun olacaktır. Çünkü karıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde karıştıralım ve kapağını kapatalım ki buharıyla beraber yumuşasın. Ara ara karıştırıyoruz çünkü kendi haline bırakmıyoruz. Üzerine su ilave etmediğimiz için karıştırma ve buhar yöntemiyle pişiriyoruz arkadaşlar. Gelincik otunun hepsini ilave ettim.
Ve bundan sonra altını kısıyoruz. Yani bu gelincik otu pişirme esnasında yüksek harlı ateşte pişirme yapmıyoruz. Çünkü tencereniz yanabilir. Orta kısa yakın bir ateşte, özellikle kapağı kapalı, buhar destekli pişirmeye özen gösterelim. Üzerine biraz karabiber, biraz tuz ve dilerseniz eğer ki pul biber de ilavesi yapabilirseniz gerçekten enfes olacaktır. Acı sevmeyenler için tabii ki pul biber eklemeyiniz. Mutlaka karıştırınız. Gördüğünüz gibi su eklemediğimiz halde gelincik otunun kendi suyunu salıyor ve buhar ve kısık ateşte yavaşça pişirme sağlanıyor. Üzerine dilerseniz limon sıkarak, dilerseniz sarımsaklı yoğurt yaparak sunum yapabilirsiniz. Ben gerçekten şahane bir yemek oldu. Eğer ki bu yemeği denemediyseniz, pişirmediyseniz mutlaka deneyin ya da bu otu biliyorsanız, hala yapmadıysanız tarifimi mutlaka uygulayın ve sevdiklerinizle paylaşarak hem bana destek olun hem de lezzetli yemeği arkadaşlarınızla da paylaşın. Görüşmek üzere.